Tam tersini düşünüyoruz yani. Cehenneme sabretmek, dünyadaki sıkıntılara, ibadetlere sabretmekten daha zor. Cennetten uzak kalmak, dünyadan uzak kalmaktan daha zor. Şimdi o cennette hadaika ve e'nabe, bahçeler, bağlar. Tabi o günkü anlayışa göre izah ediliyor. Şimdi cenneti nasıl anlatalım size? Allah bize nasıl anlatsın? Cennet Arapçanın Türkçe'ye döndürülmesinde bahçe demek zaten. Bahçe, süslü bahçe, güzel bahçe demek cennet. Şimdi o cenneti anlatıyor Allah. Bahçe ama öyle bir bahçe mi şimdi senin benim bahçem gibi mi? Hoş benim bahçem yok da. Bahçe gibi mi? Bak bakalım nasıl cennet. Üzüm bağları var, bağlar var. Ve kevâibe etrâbe ve yaşları hep aynı, hiç yaşlanmayan taze eşler var. Taze yani genç eşleriniz var, hanımlarınız var. Burada şimdi tabir açık. Yeni ergenliğe ermiş gibi anlatılan bir tabir var. Eşleriniz var. Ve yaşları hep aynı. O kadar güzel ki o cennet hurileri, o kadar güzel ki diyor ki hadis-i şerifte, eğer cennetten bir huri denize tükürse, denizi biliyorsunuz ne kadar tuzlu. Denizin içine tükürse diyor, o denizi bal tadında yapar, tat tatlı olur. Öyle huri. Diyor ki elini bir huri dünya semasına indirse doğuyu da batıyı da aydınlatır. Güneşi göremezsiniz diyor. Pırıl pırıl. Sahabilerden bir tanesi böyle hilkati başka, yani yaratılışı bizim gibi değil. Biraz böyle şimdikilerin tabiriyle özürlü gibi diyelim yani. Bu lafı kullanmaya ar ediyorum ama anlayasınız diye başka çarem yok. Yaratılışı başka. Böyle fiziki özellikleri sen ben gibi değil yani. Öyle yaratmış Allah Medine'de. Kimse kızını vermiyor. Kimse kızını vermiyor. Resulullah Aleyhisselam'a gidiyor. Ya Resulallah, ben evlenmek istiyorum. Lakin bana suretimden dolayı kimse kızını vermiyor. Efendimiz Aleyhisselam buyuruyor ki git falancaya, sana benim selamımı söyle, sana kızını nikah etsin diyor. O bahsettiği kız da Medine'nin en güzel kızı.
Neyse Resulullah Aleyhisselam söyledi bir kere. Yola çıkıyor, gidiyor. Kapıyı çalıyor. Selamünaleyküm, aleykümselam. Beni Resulullah Aleyhisselam gönderdi. Sana da selam söyledi. Kızını bana nikah edecekmişsin diyor. Bir baba. Sahabi yalnız bu da ama en nihayetinde bir baba. Şöyle ona bakıyor. Kızını düşünüyor. Bir daha bakıyor. Ya içi el vermiyor. Öyle güzel bir kız, böyle fizikte bir adama, böyle surette bir adama. Kusura bakma diyor, ben kızımı sana veremem. Adam sesini çıkarmıyor. Dönüp arkasını gidiyor. Üzülüyor tabii. İşte bakın, teslimiyete bakın. Kız da babasını kapıda dinliyormuş. O sahabi yürüyüp gidince diyor ki baba sen ne yaptın? Resulullah Aleyhisselam'ın kapımıza gönderdiği kısmeti mi teptin? Çabuk diyor onu geri çevir, ben razıyım, onunla evleneceğim. Nasıl olursa olsun. Baba tabii, baba yüreği yani, bu dayanamıyor. Hemen adam yoldan çeviriyor. Tamam diyor, gel kızımı sana vereceğim. Yalnız filanca kadar bana mihir getireceksin. Biliyorsunuz nikahlarda mihir. Bizim dini nikahımızda mihir konuşulur değil mi? Şu kadar mihir getireceksin kızıma. Yok ki bunun parası. Beş parası yok bu sahabinin. Gidiyor Resulullah Aleyhisselam'a. Ya Resulallah durum böyleyken böyle. Benden bu kadar mihir istedi. Resulullah Aleyhisselam dönüyor mescide. Kim diyor bu kardeşinizin mihrini karşılayacak? Zannediyorum Hazreti Osman. Hazreti Osman çok zengindi. Hazreti Ebu Bekir çok zengindi. Bütün malını ölene kadar İslam uğruna harcadı. Beş parasız öldüler. Beş parasız. Hazreti Osman ölürken çocuklarına bir hurma bırakacak kadar bile parası yoktu. Bir hurma. Sahabiler kızdı ona arkadaşları. Ya Osman bak ölüyorsun, çocuklarına ne bıraktın? Hiçbir şey bırakmadın, kızların var senin. Ben onlara diyor Vakıa suresini bıraktım. Vakıa. Vakıa suresini kim her gün akşam bir kere okursa parasız kalmaz. Buradan müjdeleyeyim sizi. Para için okuyun yani. Kendiniz okuyun her akşam bir kere. Denenmiştir, tavsiye ediyorum yani. Her akşam bir Vakıa suresi okuyacaksınız. Hiç parasız kalmazsınız evvelallah. Hazreti Osman zannediyorum karşılıyor mihri. Adam kucaklıyor, götürüyor, kızı alacak. Medine'nin en güzel kızını alacak. Tam böyle giderken o arada savaş bekleniyor. Savaş vahiy gelecek. Ordu hazırlık içerisinde. Her an savaşa gidebiliriz. Bir vahiy geliyor, savaş çıktı. Daha kızın köşesini dönecek. 3 dakika sonra çıksa haber, kızı almış olacak. Elinde bir miktar mal, ilan edilmiş savaş çıktı diye. Düşünüyor şimdi, elindeki mala bakıyor. Ben bu malla Medine'nin en güzel kızını alacağım.
Ama savaşa gidemeyeceğim. Ya şehit ya gazi, İslam uğruna savaşacaksın ama gidemeyeceğim. Yahut da ben bu parayla silah alacağım, at alacağım, savaşa gideceğim ama evlenemeyeceğim. Bir anlık nefis muhasebesi. Zor bir iş. Zor bir iş. Hani böyle kolay gibi geliyor. Tabii hocam ya savaşı seçeriz. Yok yok, öyle değil o iş. Biz çoklarını biliriz böyle. Hocam veririz, yığarız. Ver deyince hocam işte olmaya da biliyor yani. Biz çok biliriz böyle. Savaş çıksın diye çok sahabiler bağırıyordu. Ya Resulallah savaşalım. Hadi savaş çıktı yürüyün dediklerinde şimdi hava çok sıcak dediler. Ayet var bu. Ayette anlatılıyor bu. Öyle kolay değil muhasebe. Bu mübarek sahabi efendimiz ben savaşa gideyim diyor. Gidiyor o elindeki malla silah alıyor, at alıyor, savaşa gidiyor ve savaşta şehit oluyor. Resulullah Aleyhisselam merak ediyor o genci. Görüyor tabii ordusunun içinde evlenmemiş, savaşa gelmiş. Sonra Resulullah Aleyhisselam çok merhametli. Savaşlar böyle bitince hep böyle kendi gezip cenazeleri kendi arayıp görüyor. Hepsine dua ediyor tek tek. Tek tek cenazesini kıldırıyor. Tabii çok üzülüyor. Dostları şehit olmuş ama insan en sevdiğini kaybetmek insana ağır gelir. Peygamber de bir insan. O da üzülüyor tabii. Bu sahabiyi arıyor. Diyorlar ki ya Resulallah burada geliyor. Böyle tabii yüzü kanlanmış. Şimdiki gibi değil savaşlar. Adam kılıcı bir vuruyor böyle ortadan ikiye ayırıyor adamı. Kim bilir nasıl buldu. Yüzünü temizlemiş böyle topraklarını dizine yatırmış. Hüzünle böyle okşuyor onu dua ederken bir anda böyle yapmış. Böyle, böyle yapmış bir anda. Sahabi şaşırmış. Sonra cenaze işleri bitince otururken demişler ki ya Resulallah sen filancayı dua ederken böyle yaptın bir anda. Yüzünü çevirdin. Gözün kamaştı. Ne oldu? Ne oldu ya Resulallah merak ettik diyor. Sahabi meraklı tabii öğrenmek istiyor. Diyor ki Resulullah Aleyhisselam bu kardeşimiz evlenecekti. Savaşı tercih etti, cihadı tercih etti ve şehit oldu. O anda ona verilen hurileri gördüm. Güzelliklerinden gözlerim kamaştı. Böyle yani. Allah bize onları nasip etsin cennette. Ya bak huri deyince kuvvetli amin çıkıyor. Başka zaman az çıkıyor huri deyince. Ben de öyle diyorum canım.